Merhaba sevgili Oğlak Burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Haftalık bakımını gerçekleştirmek üzere geldim. Hadi bakalım neler varmış bir bakalım. Bir mesaj alarak başlayalım haftanıza. Yıldız kartı geldi. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır diye bir de mesajı var. Yıldız parlamaktır bir kere. Yıldızının yükseleceği bir hafta olacak. Burada tuttuğunu bir kere koparacaksın. Yine şöyle bir şey vardır ki iyileşme var. Kötümser bir halin gitmesi var. Uzun vadeli planlar yap diyor kart. Olumlu sonuçlar verecek diyor. Ve böylece geleceğinize güvenle bakabilirsiniz. Ama yıldız dileklerin oluşumudur. Niyetinizde ne varsa sevgili Oğlak, o niyetlerin size gelişidir. Peki bir de buraya bakalım. <clears throat> Burada ne var? İki tane belge var gibi, iki tane kağıt var gibi elinizde. Bunlarla uğraşacak olabilirsiniz. Birazcık siyah olarak gelmesi beyaz olarak gelmedi. Şey derler ya, kara listeye alacağın kimseler var gibi hissettim. Neden? Çünkü dış tarafta bıraktığın bir şey var. Ama bu e, sanki hayatından çıkardığın ya da çıkarmak istediğin hayatının duygusal bir bölümü gibi. Maddesel zorluğu olan bir şey değil de duygusal zorluğu olan bir şeyi buraya çıkarmaya çalışacaksın. Ama burada da kalbinin kuruduğunu hissedeceksin. Kurumuş olarak bakın e, geldi. Çok e, rengi ya da şeyi, görüntüsü yaş halde gelmediği için yani bunların sana iyi gelmediğini e, düşünüp tekrar hayatına alacak da olabilirsin. Yani eğer ertelediğin duygusal bir hayatınsa bunu tekrardan gözden geçireceksin. O kalbini tekrardan içeri alacaksın. Yani kalbinden kovduğun biri varsa ya da çıkarmak istediğin, unutmak istediğin bir kişi varsa onunla alakalı tekrardan düşünce sürecine geçeceksiniz diyebiliriz. Bakalım. Yani kalbi yoran bir enerji de olabilir. Bunu da dışarı çıkarmak isteyecek olabilirsiniz ama yine de çıkarmayacaksınız. E, bu bir belge ise e, böyle birazcık e, zor bir şeylerle uğraşmaksa burada temize çekmişsiniz. Bakın çok güzel pencereler açılmış size, bakar mısınız?
Her pencerede yeni bir soluk, yeni bir nefes var. Bol oksijenli bir ortam olarak da çıktı. Ama senin şeyin var burada, anahtarın var. Anahtar, sen kapı gibi düşün. Yani elinde bir anahtarın var. Her kapıyı açan bir anahtar gibi. Çok güzel bağlantılar kurulmuş, çok güzel pencereler açılmış. Yani tekrardan umutlanmak, tekrardan nefes alacağın ortamlar gibi. Yani birini açtığın zaman diğerleri de ardı ardına, ardı ardına açılacak gibi. Peki koca bir şey, koca bir yumurta taşıyorsunuz. Bakar mısınız? Koca bir yumurta ama gizli gizli taşımaya çalışıyorsunuz. Konumunuz bakın çok büyük bir insan olarak e, görünüyor burada. Konumunuz güzel. E, yani şimdi burada tanınır bir kişi olmak ya da yaptığınız işlerde konuşuluyor olmak e, var. Genel çevreniz tarafından hani hmm, tanınıyorsunuz, çok biliniyorsunuz. Yani böyle şey bir yapı yok. Asosyal bir yapı yok diyeyim size. Ve burada kafanızda yine iki yıldız taşıyorsunuz. Bakın iki yıldız. Ve elinizdeki o yumurta sürpriz haber, sürpriz gelişme. Siz bu yumurtayla birlikte böyle parmaklarınızın üstünde yürüyerek o yıldızlara erişmek isteyeceksiniz. Yani bir iş haberi, başka bir haber, belgeler falan da dedik ya. Gizliden bir faaliyet veya iş yürütmeye çalışacak olabilirsin. Ama burada çok yani giz, gizliliği kalmayacak da olabilir. Çünkü dedim ya, çevrenin gözü sizin üzerinizde. Yapacağınız bir çalışmayı sonradan hani sonra söyleyeyim derken ilk önce söyleyecek, hemen söyleyecek olabilirsiniz. Belki bir fikir alışverişi yapmak adına birine söyleyeceksiniz. O biri de farklı kimselere söyleyecek de gözler sizin üzerinize çevrilecek gibi. Ama herhangi bir mahsuru var mı? Hayır. O yumurtayla ilerliyorsun. Sadece arkanda böyle bir ceketinden tutan bir yapı var. Hayali bu. Korkular olabilir. Cesaretle yavaş yavaş o yumurtayı da alıp o yıldızlara kavuşacaksın. Parlak bir gelecek, baht açıklığı, şans açıklığı. Yumurta aynı zamanda şunu unutmayın. İyi haber. Elinizde de anahtarınız vardı. Çok güzel geldi Oğlak Burcu. Maddi çalışmalar sürüyor mu? Sen e, kalbini bu, bu, bu şekilde dışarı koyarak maddesel çalışmalar yapamayacaksın maalesef. Duygusal dünyana da e, bir hmm, sana güven verecek biriyle ilişkiye başlayabilirsin. Yani özel ilişkinizde kayıp olarak gördüğünüz şeyler varsa, yani sanki e, süreç değişiyor gibi hissettim ben. Özel hayatınızı da aradan çıkaracaksınız hani bu gelen etkilerle birlikte. Çoğalma var, artma var.
Haneye bir üye daha gelecek olabilir. Eğer, çünkü bir çocuk gözüküyor. Bir üye daha derken onun için söyledim. Yoksa hani haneye yeni bir fert katılacak diyebiliriz belki. Ya çoğalan bir yapı var. Belki de bir iş yeri burası yani. Bakın kalbinizi bu sefer öyle güzel şeyin üzerine oturtmuşsunuz ki bir tahtın. Sonrasında bakın biriyle burada birliktelik, münasebet kurmak var. Eşin de olabilir, partnerin de olabilir. Hayatıma çok çok bir partner, eş aramıyorum derken birinin hayatınıza dahil olması da buradan geçer. Ama sürpriz değil bir yumurtam var, bunu unutma. Kucağında sürpriz bir gelişme var. Şu yıldızları kapıyorsun. Yavaş yavaş yürüyerek parmaklarının üzerinde giderken. Ya burada bir pot kırmak, burada bir yanlış yapmak yok. Ben öyle hissetmedim. Korkularına da kapılmıyorsun. Ona rağmen ilerliyorsun da. Fakat işte gözler senin üzerine çevrilecek diyelim. Evet, devam edelim bakalım neler geliyor. Dev bir yumurtadan bahsetmiştik. Sürpriz bir haber, sürpriz bir gelişme, haberleşme. E, bu aşk haberi olur, bu iş haberi olur. Ama birazcık sizi korkutacak gibi. Çünkü gizli bir gündeme sahip olması gerekiyor o iki yıldızı alman için. Yani belki akıl fikir alayım. Tabii herkesin aklı kendine yeter ama hani böyle bir yine de yanıma destekçi bulayım falan derken olay başkaları tarafından da bilinir hale gelebilir. Bu noktada bunlara belki dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım. Çok büyük hedeflerin çıktı. Kariyer, iş, başarı, dünyadaki yerinizi alın demişler. Bakın bunlarla ilgili kuvvetli bir döngüye girecek olabilirsiniz. Yukarı çıkmak geldi. O devasa yumurta bunun yani hikmeti nedir dersen, hikmeti yukarı çıkmak o yumurtanın. Hikmeti nedir dersen işte aile kurmak, yuva kurmak, aile stresini çözmek, destek almak. Yıldızlarınız da vardı. Kendinizle barışık olmak. Hepsini ben yorayım da.
Yani derseniz ki şunu da söyleyeyim, hani hayatımda e, bir ilişki için, birliktelik için bir aday adayı bile yok diyorsanız o aday adayı geliyor. Bekleyin bakalım. Hayatınıza birini almak var. Çok da çekici, çok da cazibeli, kendinden emin. Güzelliği dillere destan, yakışıklılığı dillere destan bir kişi geliyor. Fiziksel özellikleri şöyle diyelim. Fiziksel özellikleri sizi çekecek biri var. Tam sizlik diyelim. Şimdi öncelikle şurada bir kılıcını havaya kaldırmış bir bayan var. Bir de tatu ruhu var. Burada sanki artık her şeyle arana sağlıklı sınırlar koymak isteyeceksin. Çünkü <clears throat> çok cömert olmaktan kaynaklı veya çok verici olmaktan veya hayır demeyi bilememekten kaynaklı yükler hep sizin omzunuza binmiş gibi. Burada o sınırları koyduğun müddetçe hem kalbindeki ışıltıyı bozmayacaksın, hem e, ruhen hem madden hem e, o ışıltı açısından kaybetmeyeceğin şeyler var. O parlaklığı sağlayacağın şeyler var. Şimdi burada rahat olmak istiyorsun, özgür olmak istiyorsun. Belki şöyle bir başı kafaya alıp gitmek var ya, öyle bir şey istiyorsun ama geride bırakamadıkların var. At ruhu diyor ki özgür olun. Tabi burada özgürlüğün anlamı sizin için her neyse ona bakmak lazım. Ama at murat demektir bakın. Muradınızla ilgili güzel bir görüntü var. Ve e, aslında hani bu benlik değil ya da işte hayatımın bir parçası olmaktan çıkar, parçası olmasını istemediğim bir şey var dediğin o e, özgürlüğünüzü kısıtlayıcı şeyler neyse bence onun için sağlıklı sınırlar koyacaksınız. Bir de boşa gitti dediğim bir şeyler var. Five of Chalices. Kupa beşlisi. Yani boşa gitti dediğim bir şey var. Pişman olduğunu düş- pişmansın şu an. Biraz belki üzgünsün. Kupalar var. Bakın şu kupalardaki artık suları mı diyeyim, neyleri mi diyeyim, yere döken bir bayan var. Üç tane de kupası burada var. Birazcık sonbahar tadında zamanlar yaşamış olabilirsiniz. Hani bu yaz bana iyi gelmedi, bu yaz şöyle geçti, kurak geçti falan tarzında düşünüyor olabilirsiniz ama bir kartımız vardı. Bu kartlar gelince hemen onun anlamı gelir. Aklıma hiçbir şey boşa gitmez.
Bunu bilin. Emin olun sonraki evreyi sizi hazırlaması için belki bunları yaptınız. Ya da e, boş durmadın. Oradaki o e, azmin, oradaki o istikrarın, oradaki o yapış edişlerin seni yukarı çıkaracak. Merak etme. Ve şurada zaten biçme zamanı gelmiş. Orak etkisi var. Hasat e, zamanı gelmiş. Peki elinizden tutacak bir insan görünüyor. Aile kurmak, yuva kurmak olur. Bir sevgili olur, flörtleşmek olur, her şey olur burada. <clears throat> Peki mutsuzum. Mutsuzum enerjisi geldiğine göre şimdi bu insanla arandaki bağ birazcık kopmuş olabilir. Ya da o sınırları artık koyman gerektiğini düşünüp o sınırları koymuş olabilirsin. Daha önce çok cömert yaklaştığın, daha önce çok ilgili, belki aşkla yaklaştığın bu kişiye karşı sağlıklı sınırları koymak sana yetmiş de artmış olabilir. Çünkü yani sen ilerlemek istiyorsun bu ilişkide. Ve bu ilişkinin önündeki o setleri birazcık da karşı tarafın zorlayarak kaldırmasını istiyorsun gibi. Çünkü sen senin önündeki blokajları kaldırmış olarak çıktın. Şimdi hayalci enerjide bu karşı taraf öyle kalmış, düşleyerek kalmış, hayal ederek kalmış. Bir şeyleri hayallerde tamamlayarak kalmış. Fakat bu insanın muradı sizsiniz. O, o kişinin muradı siz, sizinki de o. Sizi parlatan, kalbinizi parlatan, sizi ışıldatan enerji bu kişiden geliyor. Yani siz onun hayatına ilham, o da sizin hayatınıza ilham katıyor. Fakat işte bir sebepten dolayı yollar kesiş, şey kes, yollar farklılaşmış, yollar ayrılmış olabilir. Bakın herkes başka bir yolu tutmuş gibi. Yani burada odunlarını, yüklerini yüklenip parlama mı yapıyor? Şöyle göstersem. Başka bir yolu tutmak zorunda kalan insanlar varmış ama etkileşimler, hareketler, süreçler öyle de gelmiyor yani. Her ne kadar herkes kendi yoluna gitmeye çalışsa da bir genişleme ve gelişim aşaması bu ilişkiyi yukarı seviyeye taşıyacak. Dedim ya, burada kupalardan sular akıtılıyor. Yani ziyan olduğunu düşündüğünüz bir süreç var. Sonu böyle gelmeyebilirdi, şu şekilde gelebilirdi dediğin süreç var. Bakın elinizden tutmuş bu enerji sizi. Bir şeyin olacağı varsa olur, olmayacağı varsa istediğin kadar zorla olmaz. Vakti zamanı olan şeyler var belki.
Burada da elinizden tutmuş. Hiçbir zaman sanki yalnız değilsiniz. Aileyiz, yuvayız falan diyorsanız da çocuklar var bakın önde koşturan. Çocuklarla ilgili sıkıntılar varsa ya da iki kişinin, eşinle senin, partnerinle senin görüşlerinizde böyle bir zıtlık falan varsa bu stres çözülecek diyebiliriz. Peki kendinize çok iyi bakın. Ama işte biraz uzaklık var falan diyorsanız onu da söyleyeyim de bu insan sizi istiyor ve arzuluyor. Bunu da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ve üye ol butonuyla da kanalımıza üye olabilirsiniz. Hoşça kalın diyelim.